Hatay'ın Arsuz ve İskenderun ilçelerinde yaşayan Gökpınar ailesinin yardımlaşma, dayanışma ve sosyal sorumluluk projelerine katkı amacıyla kurduğu Gökpınar Zeytindalı Derneği, bölgenin en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olduğunu bir kez daha ispatladı. Türkiye'de eşine az rastlanır bir iftar yemeği organizasyonuna imza atan Gökpınar Zeytindalı Derneği, geliri ihtiyaç sahiplerine gıda ve nakdi yardım olarak aktaracak. Arsuz Semusta restoranda gerçekleştirilen iftar programında neyzen dinletisi eşliğinde orucunu açan hayırsever davetliler tanışma ve bol bol sohbet etme imkanı buldular. Bölgenin önemli isimlerini bir araya getiren iftar yemeğine Türkiye'nin ihracat rekortmenlerinden C R T Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Edip Cerit Bilmez, yine Türkiye'nin en önemli seyahat firmalarından Hatay'ın gururu, Has Turizm ve Has Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kara, Ariyat Başkanı Adnan Ağır, yatırımcı iş insanı Sancar Mansuroğlu, bal sürücü sahibi Hüseyin Tuncer, yatırımcı iş insanı Onur Bıkmaz ve daha çok sayıda S T K ve hayırseverler katıldı. Gökpınar Zeytindalı Derneği Yönetim Kurulu adına konuşma yapan Başkan Yardımcısı Avukat Haydar Gökpınar, geliri ihtiyaç sahiplerine aktarılacak iftar programına yoğun ilgi gösteren tüm hayırsever katılımcılara teşekkür etti.
Destek olabilmek adına böyle bir gece düzenledik. Bu gecemize katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi buraya kadar gelerek e, gelmekle birlikte onur ettiniz. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bu gecemizi organize etmemizde sponsorlarımız bulunmakta. Biz kendi adımıza sadece bu geceyi daha ölümsüz kılmak adına plaket töreni düzenleyeceğiz. E, birazdan Gamze Hanım plaketleri, tes-, e, plaketlerini teslim almak üzere e, sizleri sahneye davet edecek. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Aramızda olmamakla birlikte gecemize destek olan, e, ancak burada olmadığı için de plaketini veremeyeceğimiz kişilerin ismini zikretmek istiyorum sadece. E, Parti Dünyası Engin Tuzluoğlu, Gökpınarların Mehmet Gökpınar, e, Mustafa Erten ve Özar İnşaat Onur Ağar aramızda olmamakla birlikte desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar.
İftar programına katılan tüm hayırseverler gördükleri tablo karşısında memnuniyetlerini ifade ederek ihtiyaç sahibi ailelere destek olabilmenin mutluluğunu yaşadıklarını söylediler. Gökpınar Zeytindalı Derneği'nin sosyal sorumluluk projelerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Munah Gökpınar'ın fikriyle ortaya çıkan iftar organizasyonunda derneğin eski başkanı Serdal Gökpınar ve Gençlik Komisyonu Başkanı Avukat Gamze Gökpınar başta olmak üzere Başkan Yusuf Gökpınar, Yönetim Kurulu üyeleri Avukat Haydar Gökpınar, Haydar Gökpınar, Doğan Gökpınar, Gökhan Gökpınar ve Mahmut Savaş iftar programına sponsor olan hayırseverlere plaket takdim ederek teşekkür ettiler.
Evet, Sarım Tuğba Hanım.
Poz verin.
Hoş geldiniz.
Evet, Haydar Bey.
Has Şirket Grubu ve Ayhan Kara Vakfı Başkanı Ayhan Kara, C R T Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Edip Cerit Bilmez, yatırımcı iş insanı Sancar Mansuroğlu, Gökpınar Tarım Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Gökpınar, Özağır İnşaat Hafriyat Şirketi Yönetim Kurulu Üyesi Onur Ağır, Avukat Naim Gökpınar, Bünyamin Yıldırım, C H P Arsuz İlçe Başkan Yardımcısı Semir Tultak, Gün Işığı Okulları Kurucu Müdürü ve Ortağı Özkan Sinan Gökpınar, Öztarım Adnan Gümüş, Şen Sondajcılık Naci Şen, Filmar Filtre Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Saçan adına Müdürü Gürkan Köybaşı, Özel Gök Meydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara, Keskin Tarım Süleyman Korkmaz, Mustafa Erten'e geliri ihtiyaç sahibi ailelere aktarılacak iftar programına katkı ve sponsorluklarından dolayı teşekkür plaketi yönetim kurulu üyeleri tarafından verildi.
Bakar mıyız? Evet. Haydar Bey.
Evet, Sarım Tuğba Hanım.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.